Alo, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler. Tarık Bey, Bursa'dan arıyorsunuz. Buyurun alalım sorunuzu.
Evet. Evet, buyurun.
Alalım sorunuzu. Hocam dinliyor.
Tarık Bey selamünaleyküm.
Hocam iyi günler, kolay gelsin.
Allah razı olsun kardeşim. Buyurun.
Ee, hocam e, ben bir şey aklımda takıldı da bayağıdan beri bu soru. Benim yatamıyorum, uykusuz kalıyorum geceleri. Hocam ben şimdi yirmi dört saat e, çocuklarım var, evliyim. Üç tane çocuğum var, elinizden öper.
Allah bağışlasın.
Hocam e, ben şimdi içkiciyim, çok içki içiyordum hocam.
Allah kurtarsın.
Çok açtı da hocam, iki gün geçtim aradan e, hani duramıyordum, içkisiz duramıyordum. Nasıl diyeyim size hocam? Evimde var ya ne var ne yok, satardım çatalımı, kaşığımı, bıçağımı, öyle içki içerdim hocam.
Allah Allah.
Ee, kurtuldunuz inşallah.
E, hocam şimdi ben e, bundan bir hafta evveli hocam ben e, içki içtim ailemle, yani ailemin yanında. E, ben tabii ki burada bizim Bursa İznik'te Abdullah dediğimiz var bizim, kurban olayım ona. Ben anneme dedim ki yani sonuçta annem bana izin vermiyor içki içmeme. Anne dedim bu Abdullah dedi beni çarpsın dedim, bir daha içki içki içersem hocam. Yani annem gibi babam gibi kandırmak istedim bana içki alsınlar diye. Ee, ondan sonra hocam ben annem tamam inandı babam bana. Gitti babam kendi ayağından şey yap, delilik melik yapmayın diye işte zarar vermeyin diye eşime çoluk çocuğuma. Babam gitti kendisi içki aldı bana, Allah olsun. Gitti bu son ama dedi, bir daha da içmeyeceğim. Tamam baba dedim, bu Abdullah dedi beni çarpsın dedim. Bir daha da içki içmeyeceğim hocam. Ee, ondan sonra hocam tabii babam Allah olsun gitti gitti. Bunları içip yatacağım dedi, bir daha dedi içkiye tövbe edeceğim. Tamam baba dedim. Bu Abdullah dedim beni çarpsın dedim. Ondan sonra hocam babam tabii ki bana gitti aldı içtim. Sabah oldu hocam. Annem babam dedi ki oğlum dedi Abdullah dedi yemin etti dedi bir daha içki içmeyeceğim. Baba anne dedim ben dedim dayanamam dedim. Ben dedim ölürüm içmediğim zaman. Ondan sonra babam dedi oğlum niye öyle yapıyorsun dedi. Yani hiç birine güvenmiyorsan ne dedin dedi. Kurban olayım onlara dedi yani yatırlara dedi şey üstüne dedi yemin ettiriyorsun çoluk çocuğun. Ben de tabii yaptım o sabahsı hocam. Ondan sonra kalktım. Ama kendim kalktım, ruhum kalktı hocam sabah dört beş gibi.
Evet.
Gittim burada Abdullah dede var bizim, kurban olayım ona. Ona bir ruhum aldı beni götürdü. Niyaz yaptırdı, namaz kıldırdı. E, tövbe aldırdı bana hocam. Ondan sonra sabahleyin gitti tekrar beni yatağa bıraktı. Sabahsı bir burada annem babam dedim ben gittim geldim. Babam annem diyor ki oğlum nereye gittin geldin? Dedim burada bizim Abdullah dede var dedim. Oraya çıktım dedim. Niyaz yaptırdı bana dedim. Tövbe aldırdı bana dedim. Ondan sonra tabii annem babam gurur duydu, duygulandılar, ağladılar. İşte oğlum dedi kurban oldum ona dedi. Yani sana bir vesile bir şey söylüyor ki önüne dedi. Ondan sonra hocam ben namaz kılmaya başladım. Tövbe aldık ya. Tekrar çoluğucuğumu aldım sabahsı. Gittim oraya yerine. Tövbe aldım. Çoluğucuğumla beraber gittim namaz kıldım. Niyet ettim. İşte ondan sonra hocam ben geldim eve. Ondan sonra namaz kılmaya başladım. Namaz kıldığımdan beri hocam ben çok kötü rüyalar görmeye başladım.
İşte e, yatıyorum. Ölüm karanlık hocam. Gidiyorum. Ölüm aydınlanıyor. Gidiyorum. Ölüm arkam karanlık. Gidiyorum. Ondan sonra uçurumun kenarına gitmişim hocam. Uçurumun kenarında sakallı böyle akdede bir e, kurban olayım ona yatırım artık. Anlamadım ben o konuyu. Ben dedim ki düşeceğim dedim oradaki şeye. E, abi demeye başlamışım artık korkudan.
Hmm.
Normalde bembeyaz sakalları var hocam böyle, oğlum dedi korkma dedi. Sadece dedi e, dayan dedi. Hocam dedim düşeceğim ben bu çukurdan. Çukurdayım dedim, düşeceğim dedim, kurtar beni dedim. Abi amca dedim, Allah rızası için. Oğlum dedi şu an dedi sabır edersen dedi bu çukura düşmeyeceksin. Geri geri Allah'ın izniyle her yerinde aydınlık olacak.
Evet.
Ben tabii ki anladım artık neyin ne olduğunu. Ee, eşim yanımda hocam. Eşimi kaldırıyorum, eşim anlamıyor. Hani anlamıyor derken farkında değil eşim. Ee, ondan sonra hocam ben tabii ki rüya görmeye başladım. Rüyamda böyle hocam böyle kapkara bir şey böyle. Kapkara böyle, gözleri kıpkırmızı böyle. Çarşaflı bir şey gibi hocam. Ee, benim hep aklıma geliyor. Ben sabah altıda dört buçukta falan namaz kılmaya başladım. Bana diyor kalkma diyor, uyku gibi güzel bir şey yok. İşte içime böyle giriyor bir şey, beynime böyle hadi içkiye zorlamak istiyor beni. Ben kendi irademle dayanmaya çalışıyorum. Ee, büfenin yanına gidiyorum mesela, ayaklarım oraya giderken ben kendimi kendime geri döndürmeye çalışıyorum hocam. Yani beynimdeki bir şey var böyle çıkmıyor hocam. Bir ara böyle namaz kıldıktan sonra bir kalktım hocam. İçimden böyle duman çıktı. Simsiyah bir dumanlar çıktı hocam. Bu neyin nesidir hocam?
Allah Allah. Allah Allah.
Çok ilginç hocam.
Evet, e, yani roman olur senin yazsan bunları. Çok e, çok geçmiş olsun.
Evet hocam.
Cenab-ı Hak senin sevdiğin bir güzel bir işin varmış. Ona karşılık getirmiş. Duanı kabul etmiş.
Evet.
Sözünü e, yalancı çıkmayasın diye Cenab-ı Hak rüyalarda seni uyarıyor. O gördüğün karanlıklar, seni takip eden, işte namaz kılma diyen vesaire, o şeytan tabii içindeki e, seni tekrar içkiye ulaştırmak için e, uğraşıyor.
Evet hocam. Evet hocam.
Ama iyi bir tarafın var ki Cenab-ı Hak rüyayla seni ikaz ediyor. E, hayırlara vesile olsun.
Evet.
Anneni babanı da bundan sonra üzme. Eşin, e, çocukların sana da yardımcı olsun. Namaza başlamışsın, beş vakit namazı aksatma. Namaz bütün kötülüklerden alıkoyar. Her sabah abdestini al, namazını kıl. Akşama kadar Allah'ın koruması altında olursun. Beş vakit namazda kılarsan bir daha içkiye dönüp bakmazsın. Allah sen, senin, sen şu anda televizyonda içki müptelası olanlara bunun bırakmanın ne kadar zor olduğunu anlatmış oldun.
İnşallah hocam, inşallah.
O içindeki kopan fırtınaları bize çok güzel tercüme ettin, anlattın.
Evet hocam.
E, dua ediyoruz. Ya Rabbi bu kardeşimizi şeytana uydurtma.
Amin.
İçki belasından, kötü alışkanlıklardan bu ve diğer kardeşlerimizi muhafaza eyle,
Amin.
Amin.
kurtar Allah'ım.
Amin.
Namazını, niyazını yapanlardan, kılanlardan, duası kabul olunanlardan eyle.
Amin hocam.
Amin.
O Abdullah dediye de verdiğin sözü unutma. Madem böyle bir güzel bir tövben olmuş, tövbe-i nasuh gibi Bir daha bu tövbeyi bozma kardeşim be. Bozma artık.
İnşallah hocam, inşallah. Bir de şöyle bir şey var hocam, günah var mı acaba?
Bozma.
Ee, dedim ki Abdullah dedemize kurban olayım ona. Dedi ki seneye kadar dedim Allah'ım içki verdi, hani Abdullah dede işte niyaz ettim. Hani oraya gidip adadım, adak adadım. Orada kessem hani bir günah olur mu hocam?
Onu türbeye değil de başka e, fakire fukaraya kesip dağıtabilirsin.
Şimdi şöyle bir şey ben niyetlendim. Orada kesip onun hani onun huzurunda toprağında kesip konu komşu hani milleti dağıtmak için niyet ettim.
Tamam, türbenin oradaki varsa adak yeri vesaire onları da kes ama türbeye karşı o kesme onu. Türbeye kurban kesilmez.
Öyle mi yapayım hocam?
He, türbeye kurban kesilmez. Kestiğin kurbanı fakire fukaraya dağıt ve bana da dua edin e, diye kardeşlerinden dua iste o dağıttığın kişilerden.
Yok yok. Tamam. İnşallah hocam, inşallah, inşallah hocam.
Allah yardımcın olsun. Sen bu azimle, bu kararlılıkla bir daha başlamazsın. Öyle anlaşılıyor.
Maşallah diyelim.
İyi hocam bu içki beni baştan seni çıkarttı. Annem babama karşı geliyor hocam.
Başlamaz, başlamaz. Ma maaşı. Yaş kaç? Yaş kırk olmuştur.
otuz beş hocam.
otuz beş yaşında tam ömrün yarısındasın. Dikkat et artık. Allah yardımcın olsun.
Evet hocam. Sağ olun hocam.
Peki Tarık Bey. Hayırlı günler diliyoruz size efendim. Bursa'ya selamlar efendim.
Sağ olun, iyi günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.